Evet. Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Ya videoda bir hata oldu. Ondan dolayı. Heh, evet buldum. Kaz birkaç tane kalmış olabilir. Hepsi burada mı? Evet, hepsi burada. Zırhı giyelim. Evet, hadi bakalım. Of. Son anda buldum. Torch'la. Torch. Torch. Kazma. Kılıç. Bir de şuraya da su. Tamam. Evet, her şeyimiz var. Şurayı merak ettim. Gelirken gördüm ha. Artık bir daha ona onunla uğraşmayacağım. Aba. O ne? Yemek. Yemek var. Kılıç. O ne? O ne lan? Aşağı attı beni, o ne? Gel lan buraya. Doğrayacağım lan seni. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Evet, yemek yemeliyiz. Gel lan. Ne bakıyorsun öyle tip tip? İşte böyle gelmezsin. Tamam, güzel. Demir alırız. Ha, doğru şeyi almadık. Demir kazma. Bir tane. Oha! Geçit varmış be. Oha. Aa, lan bu eve gidiş yolu. Tamam, burayı unutmayak. Gel lan, sen bunu artistik mi taslıyordun lan? Gel lan. Oo, doğrayacağım seni. Oo, oo, çı çı çı. Doğru doğru doğru. Aa, doğradım onu. Yemeğini de aldım ama asla yemem. Çünkü o zehirliyor adamı. Poison. Onu. O ne? Lan ben de nereden geliyor bu zombiler diyordum. Monster spawner'mış. O diamond. Diamond kılıç yapacağım. O ne skeleton. Lan vur. Vur onu vur.
Nerede lan? Demir kazma hadi. Nerede bu değil. Hı. Lan oldu olacak. Kırdım, kırdım. Kırdım monster spawner'ı. Uf. Uf, çok korktum. Yemek, yemek ya. Bir tane daha yek. Of. O neydi? Evet arkadaşlar. Siz de gördünüz. O ne? Lan aşağı atar beni lan bunlar. O ne? Oha lan, bir tane daha mı? Doğra lan hepsini. Doğrayacağım oğlum hepinizi. Geber lan geber. Geberin. Hayır, o, öleceğim. Öldüm. Öldüm. Öldüm lan, öldüm. Al işte öldüm ya. Aşağı atlasaydım ölecektim. Her türlü ölecektim. Neyse koş koş abi ya. Sabah oldu olacak, eşyalarımın hepsi yok olacak. Diamond gördüm zaten orada. Muşoranlı olan yer. Hı. İçlerine dalacağım, kılıcı alıp hepsini döveceğim lan. Ulan. Oğlum bittiniz oğlum. Nereden, buradan mı? Hemen aşağı atlayacağım o sudan. Doğru, buradaydık. Görürsünüz oğlum siz. Hepinizi geberteceğim. Hem de sizinle yaratılan şeyle. O kazmam aşağı düşmüş. Anne. Hemen kapat şunu. Uf. Arkadaşlar affedersiniz ama yani yemek yok, bir şey yok. Öyle adamların içine dalacaktık. En iyisi buydu. Heh, her şeyim. Baba. Bir sürü şeyim var. Her şeyi aldık değil mi? Kıralım şunu ya. Geber. Bir daha da gelme. Oo, creeper yapacaklarmış. Şerefsizleri gebertiyorlardı beni.
Bayağı şey çıktı. Zaten en sevdiğim şey bu. Yine bilmediğim chestlerin içini açmak. Evet. Gizem devam ediyor. Hadi gidelim. Mushroom var yine. Uuu, gold. Gold, gold. Uuu. Baya. Lan diamond vardı aşağıda. Hemen aşağı inelim. Diamond görmüştüm. Ben geri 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 bas. Ya yemeğe de ihtiyacımız yok zaten. Korktum ya. Yani yok böyle şey. Böyle şey yok abi. En son nerede gördüm ben o diamond'ı? Ee, şöyle şurada mıydı? Şöyle şuraya çıkmıştım. Orada gördüm herhalde. Bir bakalım. Ya görsem alırım ama. He, love. Allah Allah, nerede görmüştüm ben bu diamond'ı? Aşağıda mı gördüm yoksa? Yok, aşağıda da görmemişim ki. on yedi ip. Oo. Nerede gördüm ya ben onu? Al işte buga girdi. Oha nerede? Lan geri dön, geri dön. İki monster spawner bir arada olunca bir skeleton bir de zombi kötü oldu o da. Nerede gördüm ben bunu ya? Bir yerde gördüm ama. Şuralarda bir yerde gördüm. Kazacaktım, öldüm. Aa, ışık var. Lavlanmış. Bulacağım onu. Onu bulacağım. Bir tane diamond kılıç yapardım onunla ya. Bir her yere göz atayım şurada. Diamond mıydı? Evet, işte burada bulmuştum. Evet, diamond kılıç.
O neydi? Çöktü. Çöktü. O ne? Çöktü lan. Oha. Oha, çok pisti. Evet, hele bir buradan e, dönelim. Videoyu da bitireceğim. Ya da video kendini bitirir. Hiç belli olmaz. Evet, bayağı da altını da bulduk. Şimdi geldiğimiz su nerede? Ona bir bakalım. Bir bakalım. Evet, geldiğimiz su bu. Evet, çıktık. Ters yön. Nereden geldik? Ha. Şu yukarıdan geldik. Evet. Buradan gittik. Evet, Monşoron. Yukarı çıktım. Girişin oradayız. Şu on altılı harcayalım. Hadi ilerle. Evet, geldik. Sonunda. Allah'ım sonunda.